Öncelikle bu videoda bahsettiklerimi tam olarak anlamak için, görüp de anlamak için videoyu minimum YouTube'da yedi yüz yirmi p izlemeniz gerekiyor. Çünkü sadece yedi yüz yirmiden sekiz K'ya kadar olan kısımda yüksek kare var YouTube'da. dört yüz seksen ve altında yok. Bir film düşünün. Bir böyle, bir böyle. Hani bir böyle hareket bulanıklığı, motion blur, gamerlar belki motion blur kavramını duymuştur daha önceden. Video ile filmle uğraşan ilgili insanlar zaten biliyordur da. Konuşma sahneleri yirmi dört, işte hareket, aksiyona geçince kırk sekiz F P S falan gibi değil. Tamam, bunlar da var da sadece böyle değil. Bir kadrajda yirmi dört, bir kadraj karşılıklı mekana giriş yapıyorlar. Genel planda yirmi dört, yakın plan kırk sekiz. Öbür kamera öbür karaktere geçiyor yirmi dört, kırk sekiz. Sen niye yüksek karesin lan? James Cameron abimiz öyle gerek görmüş çünkü. Sana ne? Her üç boyutlu filme sinemada gözlükle gidip izleyen herkes baş ağrısından bahseder ya da bir ara moda olmuştu sonra söndü. Üç boyutlu televizyonlar, orada gözlükle izleyince bir baş ağrısından bahsederler. Bu filmdeki baş ağrısı bununla alakalı değil sadece. Şimdi yüksek kare film altmış F P S, kırk sekiz F P S, hatta yüz yirmi F P S falan ilk kez denenmedi şu an. bin dokuz yüz yetmiş sekizde denenmiş Douglas Trumbull, Trumbull, Douglas, Douglas Trumbull herhalde yönetmenin adı, Night of Dreams'te altmış kare çekilmiş. Zaten birkaç tane film var günümüze kadar. Sayayım hatta. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kısa ara veriyorum ama ben Soner Şahinbaş. Bu kanalı, içerikleri falan beğendiyseniz, merak ettiyseniz bir kanala girip stalklayabilirsiniz, abone olabilirsiniz, hala olmadıysanız beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz falan. Bunları hatırlatmayınca olmuyor galiba. Bakıyorum abone yok bu aralar, gelmiyor. Bu da benim birazcık moralim, şevkim için ihtiyacım olan bir şey. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört filmde yapılmış şimdiye kadar sadece yüksek kare. Şimdiye kadar herhalde milyonlarca film çekildiğini düşünürsek filmlerin hala yüzde doksan dokuz nokta dokuzu yirmi dört kare çekiliyor. Aranızda gamerlar varsa bu yirmi dört kare olayından gerçekten nefret eden olabilir. İşte filmler takılıyor gibi abi, artık kaç yılına geldik. İşte bizde yüz yirmi hertz monitörler var. yüz kırk dört, üç yüz altmış, iki yüz kırk. Artık filmler de artmalı diyor olabilir ama işin gerçeği öyle değil. Tamam, James Cameron avatarları çeken adam, yani ben daha doğmadan dünyayı sallamış bir yönetmen yani bu. Yani hiç haddimi aşmak gibi bir derdim yok bugün burada ama diğer yüzde doksan dokuz nokta dokuzun da bildiği bir şey var yani. Şimdi yüksek kare oyunlardaki ile filmlerdeki aynı anlamı taşımıyor. Yüksek karenin oyunlardaki amacı e, daha keskin bir görüntü, daha akıcı tırnak içinde. Orası biraz karışık, değineceğim bu videoda. Düşmanı daha iyi görmek o kompetitif, rekabetçi oyunlarda yani bir amaca hizmet ediyor yüksek kare oyunlarda.
Ama filmlerde öyle değil. Duyguyu vermesi, o sinematik, sürekli duyduğumuz sinematik kavramı, o estetik dokunuş yirmi dört F P S'te oluyor. Yoksa kameraların kırk sekiz, altmış, yüz yirmi, iki yüz kırk, bin F P S çekemediğinden değil. Evet, bir konu var. Yüksek kare olduğu zaman C G I'lı filmler, hatta normal filmlerde de render süreleri, yani işleme süreleri iki katına çıkar. yirmi dörtten kırk sekize ya da işte altmış F P S'te iki buçuk katına çıkar. Evet, bu da bir konu ama asıl konu bu değil. Ama bu filmde daha acayip olan bir şey var. H F R teknolojisi demişler. Yüksek kare sayısı yani. High frame rate. Bu film yani izlerken sinemada dedim ne oluyor ya? Hani böyle bilgisayarı kasan bir oyundaymış gibi. Yani bir yirmi dört kare, bir kırk sekiz kare, bir yirmi dört kare, bir kırk sekiz kare, hatta altmış kare falan herhalde diye düşündüm. O telefonlar sessiz alınıyor, ışıklar kapanıyor, büyük perde, koskocaman ses sistemi. Orada bir sürü insanla beraber o filme saygı duymak gibi, onun kültürü gibi. Ben sinemaya gitmeyi çok severim. Atmosferini çok severim. Bir de sinema salonlarında ışıkların, yani projeksiyon ışığının, perde ışığının kısılması durumu var. Hani zaten sinema izleyicisi azalmış. İnsanlar evimde izlerim abi, Disney'de izlerim, Netflix'te izlerim kafasına girmişken ben üzülüyorum buna birazcık ama yapacak bir şey de yok. Yani sinemaya gitmenin böyle tiyatronun şu an gelmiş olduğu gibi çok entelektüel bir tavır haline gelmesi beni biraz üzüyor. Çünkü sinemaya daha az film çıkıyor, daha yani sinemalar da keyifsizleşiyor. Gidiyorsun sinema salonunda beş kişi var, on kişi var. Yani hayatımda ilk defa herhalde bir filmi izlerken tweet attım. Çünkü bana film, film gibi gelmedi. Bu film böyle teknoloji marketlerinde televizyonlar var ya, işte seksen beş inç, dört yüz hertz, bin iki yüz hertz. İşte o televizyonların demolarında kullanılan görüntüler vardır. Böyle aşırı yüksek kare, yüksek hertz oynatılan videolar. Orada şov yapar. Yani televizyonu sattırır, evet. Yani bir belgesel izliyorum desem evet, görsel şölen, ama o film ya oyun izliyormuşum gibiydi. Yani oyunun sinematik sahnesini izliyormuşum gibiydi. Yüksek kare olmasının derdi bu ama bir yüksek kare, bir düşük kare izlerken böyle başın dönüyor. Bir de üç D, bir de film üç saat. Yani hepsi birleşince film birazcık ızdıraba dönüştü benim için. Bu da bu hangi üç boyutlu? IMAX üç boyutu bu. Evet, bu çok acayip. Buna böyle bakınca normal hayatta bir tuhaf oluyor. Gidiyorsun abi sinema salonuna film izleyeceğim diye falan, üç boyutlu üç boyutlu falan, abi karanlık. Görmüyorsun. Yani normalde şunu taktığın için bir karartı oluyor. Buna oranla birazcık daha parlaklığın açılması lazımken sanki normal iki boyutlu bir filmde olması gereken parlaklığın, dimin bile altında bir parlaklık var sinema salonunda. Bunu takınca da böyle yani hiçbir şey görmüyorsun. Üç boyutlu televizyon olan var mı evinde? Bir ara bir cep telefonu vardı böyle gözlüksüz üç boyutlu falan bakıyordun. O teknolojiler de vardı. Ne oldu onlar ya? Evet, mükemmel yani, yeni teknolojiler yapılmış, su altındaki çekimler falan. Aynı anda insanla C G I karakterlerin birbirlerine olan temasları falan, mükemmel dönüm noktaları var bu filmde. Evet ama ya bu yüksek kare olayı neden milyonlarca film arasında sadece on beş yirmi tanesinde denenmiş? Yani yüzde sıfır nokta sıfır sıfır biri mi artık kaçında? Sonuçta bunlar endüstri. Yani bu tamamen ticari gişe filmleri. Bir yönetmen diyor ki ben bunu yapayım. Ondan sonra herkes bunu yapmaya başlasın. Yarın bir günde brunch partilerinde Gördün mü? <laughs> Benden sonra başladı. Ben döndürdüm bu devri. Benden sonra çıktı. Yani onu deniyor herkes. Herkes öyle bir şey deniyor. Ama olmuyor. Ama bir yüksek kare, bir düşük kare, bir de James Cameron abimizin açıklaması var. Gerekli gördüğümüz yerlerde yüksek kare yaptık. Yani demiyor ki render'ı... <laughs> Daha on üç sene bekledik artık, herhalde bir render'a yeterince süre vardır yani bu zaman içinde, bilmiyorum ama. Ya komple kırk sekiz F P S yap gene tamam. Zamanında Hobbit de bu mevzuyla çok uğraşmıştı, işte sinemanın ilk perdesinde çıktım filmden başım ağrıdı falan diyenler vardı. Ama bir düşük bir yüksek bunun yani ekran kartı yetmiyor da D L S S açmaya ihtiyaç duyan oyun gibi. <laughs> Bir ara Will Smith'in oynadığı film vardı. Will Smith neydi? The Gemini mi? Dur hemen bakıyorum. yüz yirmi F P S denendi kral. Kanka. Televizyonlarınızda da var ya, otomatik iki yüz kırk hertz'e çıkartıyor, dört yüz hertz'e çıkartıyor falan. Kapatın özelliği. Yani filmi resmen YouTube videosuna döndürüyor. Milyon <laughs> dolarlık filmler. Olay tamamen motion blur, hareket bulanıklığı. Şöyle bir yanılgı da var. İnsan gözüne en yakın F P S yirmi dört. İşte insan gözü şu kadar F P S'ten sonrasını göremiyor. İnsan... Çamaşır makinesini duyuyorsunuz mu şu an? Durulama kısmında şu an. İnsan gözü şu kadar F P S'ten sonrasını göremez. Şu kadar hertz'ten sonrasının bir önemi yok. İnsan gözüne en yakın lens işte elli milimetredir falan. Bunlar çok konuşulan, tartışılan konular. Bunun tam bir karşılaması yok. Tam bir eşitliği yok. Çünkü insan gözü asla bir kamera gibi, kamera lensi ya da sensörü gibi ya da bir ekran gibi çalışmaz. Bir monitör gibi çalışmaz. Çünkü bir kamera görüntüyü çekerken de, bir ekran ya da projeksiyon görüntüyü verirken de hertz, yani elektrik şebekesine bağlı böyle yanıp sönüp çalışır. İşte saniyede kırk sekiz kere, saniyede altmış kere, altmış hertz. İşte saniyede üç yüz altmış kere, üç yüz altmış hertz. Ya da işte videoyu çekerken de işte bir bölü elli shutter, yüz seksen derece shutter kuralı gibi. Ama insan gözü hep açıktır. Yani bir kırpırma hareketi yok bizim gözümüzde, bizim algımızda farklı çalışıyor. Yani birebir kıyaslamak doğru değil. Evet, sen yüz kırk dört hertz'i de algılayabiliyorsun. üç yüz altmış hertz ile yüz kırk dört arasındaki farkı da algılayabiliyorsun. Ama gerçek hayattaki gibi olmuyor. O hareketlerin dokusu, motion blur denen hareket bulanıklığı yirmi dört F P S'te gerçek hayattakine en yakın oluyor. Ondan sonrakiler fazla keskin görüntüler oluyor. Bu da hani böyle arka arkaya fotoğrafları koymuşsunuz gibi bir şey oluyor. Uzun vadede baş bile ağrıtır yani. Böyle bir rahatsız eder. Lens olayı ise işte insan gözüne en yakın lens elli milimetredir falan. Ya insan gözü bir lens gibi ya da bir ekran gibi görmez ki, göstermez ki. Hani sen burada bir şeyler olduğunu bilirsin, burada bir hareket olduğunu bilirsin. yüz seksen dereceye yakın taraflarında bile bir hareket, bir nesne olduğunu fark edersin ama tam göremezsin. Birazcık gözünü kaydırırsın, görürsün. Yani biz bir dikdörtgenin arkasından, bir karenin arkasından görmüyoruz hayatı. O yüzden bu tartışmalar birazcık yersiz gibi bir şey. Evet, siz ne yaptınız? Beğendiniz mi Avatar'ın filmini? Ben filme hiç, yani hiç değinmedim. Çünkü ilk film çıktığında ben on üç yaşında, kaç? on, on beş yaşındaydım ilk film çıktığında. Çok etkilenmiştik sinemada, hatırlıyorum çocukken.
İlk üç boyutlu film değildi de dünyanın merkezine yolculuk mu neydi galiba o zamanlar çıkan ondan önce. Ama Avatar ilk böyle hani görsel şölenle üç boyutu bize tattıran filmdi. İşte herkes sinema salonunda <laughs> böyle ellerini uzatıyordu böyle. <laughs> Partiküller falan havada uçuştuğu zaman hatırlıyorum. Mükemmel bir deneyimdi. Bu filmde de keza ayrı öyle görsel şölenler var. Ama hikayesiyle ne bileyim böyle bir hiçbir zaman beni abi Avatar ya falan ben olmadım. O yüzden çok fazla hikayesine değinecek kişi de burada ben değilim. O konuları geçiyorum. Yani siz nasıl buldunuz? Sizin için de mi gerçekten hani yaptım için yaptım demek ya da işte dönüm noktası oluşturup da bunu ben yaptım demek için mi yapılmış bir şey? Hayır abi ben çok beğendim böyle çok iyi mi olmuş diyorsunuz. Belki de olabilir ama yani <sighs> vallahi ben de bu videoyu kırk sekiz F P S yaptım. Sırf <laughs> gerekli yerlerde size aradaki farkı gösterebilmek için. Bugün de F P S konusuna değindik. Bakalım haftaya ne konusuna değineceğiz.